Çocuklar merhaba. Bugün 16 Mayıs. Okulumuzun yaptığı online denemenin çözümünü yapalım birlikte. Şimdi önümüzde bir pipet sorusu, bir işte neydi o? Meyve suyu kutusu sorusu var. Burada atmosfer basıncının inceliklerini anlamış olmamız lazım. Mesela kutuyu büzdüğümüz zaman diyor. Şöyle kalem alalım. Kutuyu F kuvveti uygulayarak büzdüğümüz zaman suyun dışarı çıktığını gözlüyoruz diyor. Pipetle çekersek işte su gelir falan filan. Şimdi burada pardon. Burada arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. 2 pipetle de çeksem, 3 pipetle de çeksem atmosferle temas etmediği sürece pipetin diğer ucu su bardakta yükselecektir. Veya su mu artık meyve suyu mu bilemeyeceğim. Bardakta yükselecektir. Fakat burada dışarıdan gelen P0 ağız içi P0'a veya atmosfer ağız içini atmosfer basıncına eşitlediği için şu bardağın üzerine etki eden atmosfer basıncı ile ağız içi eşit olacağından sıvı bir türlü bardakta yükseltilemez. Şimdi muhtemelen adam da burada bize bunu sordu. Buna göre çözümlememizi yapalım. Diyor ki meyve suyu kutusunun içindeki basıncı alırsan kutu içeri doğru çöker. Bunun nedeni basınç farkıdır. Pipetteki havayı içimize çektiğimizde basınç farkı oluşur. Bu sıvının ağzımıza doğru yükselmemize yol açar. Yükselmesine yol açar. Doğru. Sıvı şekil 4'te pipetin içindeki ve dışındaki basınç eşit olduğundan yükselmeyecektir. Doğru söylemiş. Doğru cevabımız Denizli olacak. Şimdi kimyasal tepkime sorusu. Tepkimenin X artı Y, Z'ye dönüşüm tepkimesi olduğunu böyle hepimiz biliyoruz zaten. Şimdi Z 80 gram oluşmuş. X'ten 30 gram kullanılmış. Y'den 50 gram kullanılmış. Zaten Y tepkimeye artansız girmiş. Kap içerisinde son durumda değerli kardeşlerim artı 30 X kalmış. Yani olay gerçekleştiğinde kap içerisinde kalanlar bunlar. Şimdi şöyle buraya mı yazıyor? Buraya yazmıyor, evet. Şimdi demiş ki Y maddesinin kütlesi yarıya inmiştir. Hayır. Y maddesi artansız katılmış. Kütlesi hiç kalmamıştır. Bu yanlış. Tepkime sonunda Z'nin kütlesi X ve Y'nin kullanılan, bakın kullanılan kütlelerin toplamına eşittir. Kesinlikle doğru. Sonuçta kullanılan derken girenleri kastediyor. Girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine zaten eşit olacaktır. Tepkime sonunda kapta 110 gram madde oluşmuştur deseydi doğruydu. Fakat tepkime sonunda kapta 80 gram Z oluşmuştur. Bu yanlış. Bunu sık yapıyorlar çocuklar. Burada da belirteyim. Mesela sana derse ki tepkime sonunda bu tepkime sonunda kapta 80 gram madde vardır. Yanlış. Çünkü tepkime sonunda kapta 80 gram Z artı 30 gram X kalacaktır. Yani tepkime sonunda kapta 110 gram madde kalacaktır. Buraya dikkat. Adam sana derse ki tepkime sonunda kapta 80 gram ürün oluşmuştur. Bu doğru.
Çünkü tepkime katılıp ürüne dönüşen 80 gram madde olmuş olacaktır. Dolayısıyla bu ayrıntıya dikkat edin. Son kez söylüyorum. Tepkime sonunda 80 gram ürün oluşmuştur. Doğru. Tepkime sonunda 80 gram madde oluşmuştur. Madde, kapta 80 gram madde vardır. Yanlış arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Bu tepkimede kütle korunmamıştır. Yanlış. Bütün kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Suat, Ceylin ve Selin hatalı konuşmuşlar. Üçüncü sorudayım. Şimdi bu soruda basınç hesabı yapacağız. Baştan söyleyeyim, böyle bir soru gelmeyecek. Yani matematiksel işlem sorusu sormayacaklarını ifade ettiler. Ha, bunun yapılması gerekir. Bunun üzerinden yorum yapılması gerekir. O başka, onu bilemem. Yine kesinlikle bilmemiz gerekir. Onu da size söyleyeyim. Şimdi şu an sıvı yüksekliği 2H farkındaysan. Şöyle gösterelim, 2H. O zaman A noktasına etki eden basıncı hesaplayalım. 2H çarpı 2D çarpı G, yani 4HDG P'ye eşitmiş. Tamam. Ben bunu şimdi ters yüzeyine çevirdim. Yani B yüzeyi üzerine oturttum. Bu sefer ne olacaktır? Yüksekliği yeniden hayal edin. İşte ters çevirmişim. Sıvı nereye kadar yükselecektir? Şurası taban. Tam şuraya kadar yükselecek. Gerçi hatta biraz fazla bile çizdim. Şimdi tersten düşünüyoruz. Tam şuraya kadar yükselecektir. Burası ne kadar? Şurası H bölü 2 kadar. Burası da 2H kadar. Şimdi az önce neydi? Başlangıçta neydi? 2H çarpı 2D çarpı G, yani 4HDG P'ye eşitmiş. Şimdi bir de buraya bakın. Şimdi son durumda çevirdikten sonra B tabandayken o zaman 2H artı H bölü 2 bu yüksekliğimiz çarpı 2D yoğunluğumuz çarpı yerçekimi ivmesi. Ne olacaktır? 4H bölü 2 diye düşünün burayı. 5H bölü 2 çarpı 2D çarpı G. İkiler birbirini götürdü. Yani son durumda eğer tabanımız B olursa basıncımız 5HDG olacaktır. Şimdi düşünün. 4HDG P ise 5HDG kaç P'dir diye düşünecek olursak ufacık bir matematikle ne buluruz? 5P bölü 4 buluruz. Bu durumda doğru cevabımız Ceyhan olur. Şimdi burada neyi soruyor bize? Hangisinde doğru değerlendirme yapılmıştır? Doğal çevreye zarar vermeleri sonucu oluşan çevre sorunlarından biri asit yağmurudur. Ne demiştik? SO, CO, NO gazları doğru. İşte SO gazından sülfürik asit, NO gazından nitrik asit, CO2 gazından karbonik asit açığa çıkıyordu. Bu gazların su buharıyla tepkime girmesi sonucu. Şimdi bu gazlar yeryüzüne düşerse tabii ki asit yağmurları oluşur. Asit yağmuru toprağın verimini falan arttırmaz. Asit yağmurlarının oluşması için fosil yakıtların tüketimi azaltılmalı. Bildiğin Türkçe sorusu. Doğru cevabımız neymiş? Durun bakalım. Evet, Bursa. Bursa dedik. 5. Şimdi çocuklar 5. soruda bakalım bize neyi sormuş? Ha, şunu şöyle tutarsak daha güzel olacak galiba. <clears throat> Diyor ki çocuklar A. Dünyanın kuzey kutup noktası ile güney kutup noktasını birleştiren ve dünyanın merkezinden geçtiği kabul edilen dönme eksenini ifade eder. Doğru. B dediğimiz şey dünyanın güneş etrafında dolanırken eliptik dolanma düzlemini gösterir demiş. Dolanma düzlemini gösterir diye ifade etmiş. Doğrudur. Dünyanın ekvator düzlemi ile dolanma düzlemi arasındaki açıyı gösterir. C dediğimiz şey evet. Normalde şurası 90 derecedir. 66-33'ten çıkardığım zaman şu eksen eğikliği açısıyla eşit olduğunu hepimiz gözleyebiliriz. Doğrudur. Dünya şekil 2'deki gibi ekvator düzlemi ile dolanma düzlemine çakışık halde güneş etrafında dolansaydı mevsimler oluşmazdı. Yıl boyunca değişmezdi. Doğrudur. Doğru cevabımız Bursa olur. Altıncı soru. Çocuklar yani hangisi korumayla alakalı? Bu kalemunun bulunduğu yerde renk değiştirmesi diyorum. Geçtim. Şimdi çok basit bir soruydu. Pembe mi? Pembe nerede? Burada. L'ymiş demek ki bu. Sarı. Sarı var mı başka? Yok. Sadece P var. Zaten 1 L olacak, 2 P olacak. Bunu bulduktan sonra cevap Bursa olacak. Bitiyor zaten. Hocam bu kadar basit çözmeseydiniz çok zalımca oldu. Yani o zaman devam ettireyim istiyorsanız. Renksizmiş, M olmalı. Turuncuymuş, M olmalı. Kırmızıymış, P olmalı. Mormuş, ne olmalı? L olmalı. Bu sıralamaya uyuyor sanırım bu. Şimdi hocam şunlar ne? Onu ifade edeyim. Mesela turuncu çıkmış. M kullanmışım, turuncu çıkmış. M kullanmışım, turuncu. Demek ki burası asitmiş. O zaman V2'nin hacmi V1'den büyük olmalı ki Bu durumda asit çıkabilsin. Bakayım, evet, V2'nin hacmi V1'den büyük. Diğerlerini incelersiniz kendiniz. Cevabımız Bursa olacak. Punnett karesi sorusu. Şöyle dikkatle baktığımız zaman çocuklar, bu soruda çok vakit kaybettiğinizi düşünmüyorum. Daha yeni online dersimizde incelemiştik. Şuraya bir dikkat edin çocuklar. Küçük m büyük M, yani heterozigot M çıkması gerekirken homozigot resesif çıkmış. Doğru cevabımız Ceyhan. Alçak yüksek basınç. Adam zaten soruda sana sıcak soğuk diye vermiş. Daha ne istiyorsun? Yani hava sıcaklığı yüksek olan neresi olacak? Alçak basınç. Bunu 1'e yazıyorum. Düşük olan 2'ye yazıyorum. Yüksek basınç. Bulut oluşmayacaksa yüksek basınca yazıyorum. Bulut varsa alçak basınca yazıyorum. Cevabım 1, 4, 1'de olacak. 2, 3, 2'de olacak. Yani cevabımız Adana. Evet, 10. soruda hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi birinci çaprazlamada ata bireyler homozigot baskın özelliktedir diye konuşmuş. Şimdi birinci çaprazlamada ata bireyler homozigot değil, ikisi heterozigot çaprazlanmalı ki böyle bir şey çıksın. Üçüncü çaprazlamada oluşan yavru bireylerin tamamında yeşil olma geni vardır. Şimdi her defasında sarı mı çıkmış? Her defasında sarı çıkmışsa yani şöyle düşünebiliriz bunu. İki homozigot çaprazlanmıştır. Ya da bir heterozigot bir homozigot çaprazlanmıştır. Yani böyle bir şeyi sanıyorum bilemeyiz. En azından kesinlik yok. Üçüncü çaprazlamada çaprazlanan ata bireylerden bir tanesi homozigot özellikte olabilir. Evet, çaprazlanan ata bireylerden bir tanesi homozigot olabilir. Bunu ifade ettik. Veya her ikisi birden homozigot olabilirdi. O zaman ne olacak? Doğru cevabımız Ceyhan olacak. 11. soru. Şimdi bakın burada size bir şey ifade edeyim. Çocuklar bize şu boşluğun uzunluğunu verebilirlerdi. O zaman çok daha muazzam bir soru olurdu. İşte bu boşluk azalır mı artar mı diye sorabilirlerdi. Ben şimdi aklınızı bulandırmayın. Bize onu sormamışlar. Sadece H yüksekliğini sormuşlar. Yani basınç nerede artar, nerede azalırı tartışacağız ama güzel kardeşlerim bize şu boşluğun yüksekliğini sorabilirlerdi. O zaman işin rengi değişirdi. Hani onu da ifade etmiş olayım istiyorum. Bu soruda bize boşluğu sormamışlar. H yüksekliğini sormuşlar. Şimdi başlıyorum çözmeye.
Civa yerine yoğunluğu daha küçük bir sıvı kullanılsa H yüksekliği bayağı bir artacaktı. Değil mi? Mesela suyla 10 metreye kadar ulaşmışlar. Cam boru yerine daha dar veya daha kalın bir cam boru kullansan pek bir şey değiştiremezsin. Çünkü sıvı basıncının kabın genişliğiyle, kabın darlığıyla, yüzey alanıyla ilgisi yoktur. Mesela hatırlayın. Şöyle S yüzeyli bir kabımız var. Bir de 3S yüzeyli bir kabımız var. Burada H yüksekliğinde bir sıvı, burada da H yüksekliğinde aynı sıvı var. Bu kaplara etki eden sıvı basınçları eşit olacaktır. Çünkü yükseklikleri ve içerisindeki sıvının yoğunlukları eşit. Dolayısıyla değişmez diyoruz. Barometrede daha yükseğe götürülmüş. Şimdi yükseklik arttıkça atmosfer basıncı azalacak. Atmosfer basıncı şuradan ne kadar güçlü ittirirse bu H o kadar yükselir. O zaman atmosfer basıncı azsa bu H o kadar az yükselir. O zaman yükselttikçe azalır demem lazım. Ne demiştik? Artar, değişmez, azalır. Cevap çıktı. Zaten daha önce söyledim. Ne kadar kalın kullanırsan kullan veya ne kadar ince kullanırsan kullan. Sıvı basıncı P sıvı dediğin şey HD G'ye eşittir. Burada formülde kabın kesit alanı diye bir şey yazmıyor. Çocuklar 12. sorudayız. 12. soruda Ümran ne demiş? Nükleotitler arasındaki hidrojen bağları kopar. Nükleotitler arasındaki hidrojen bağları kopar ve iki zincir oluşabilir demiş. Ümran doğru söylemiş. Eşlemenin tamamlanması için sitoplazmadan toplam 4 nükleotit gelmez. Toplam 8 nükleotit gelir. Elif bir şeyleri yanlış anlamış. Sena diyor ki DNA kendini eşledikten sonra deoksiriboz şeker sayısı 4 katına çıkar. Hayır canım, 2 katına çıkar. Sena da bu işi tam kavrayamamış. Doğru cevabımız yalnız Adana olacaktır. Yakmış. Ya burada fiziksel değişim sorusu mu bu? Pardon, kimyasal değişim sorusu mu bu? Yakmışsa kimyasal değişim vardır. Ezmiş, dövmüş, parçalamış, çözmüşse fiziksel değişim vardır. Kimyasal, fiziksel, fiziksel olacak. Nerede o? C şıkkındaymış. <clears throat> Şimdi biyoteknoloji sorusu. Biyoteknoloji ile alakalı konuşuyorlar. Şöyle yan çevirelim. Şimdi açıkçası biyolojik bütün teknolojiler biyoteknolojidir ama buradaki tanıma göre yürümemiz gerekiyor. Burada demiş ki az bulunan ürünlerin elde edilmesi, işte yok olan yaratıkların tekrar topluma veya işte dünyaya kazandırılması, bunlar için kullanılan teknolojilere biyoteknoloji denir demiş. Kitabımızda gen aktarımı ve klonlama genetik mühendisliğinin çalışmaları olduğu için ıslah ve işte çilekli yoğurt yapımı, meyve ve sebzelerin raf ömrünün uzatılması gibi faaliyetler biyoteknolojik çalışmalar olarak alınmış. Yine doğru cevap Denizli diyebiliriz. Çocuklar burada cevap anahtarında Adana dediği söyleniyor. Fakat doğru cevabımız Denizli. Şimdi yazar şunu düşünmüş. Yazarken şöyle düşünmüş herhalde. Öyle geçirmiş aklından. Ben sana Antalya'nın hangi yarım kürede olduğunu vermedim ki diye düşünerek bu soruyu yazmış. Ama değerli kardeşlerim, vermene gerek yok. Buradan yazara sesleniyoruz. Vermene gerek yok. Biz Antalya'nın Türkiye'de yaşadığımız için Kuzey Yarımküre'de olduğunu hepimiz biliyoruz. Mesela Çorum'a biri gelip Güney Yarımküre'de demez herhalde. Dolayısıyla Finike'de yaşanan mevsimin 13 Ocak tarihinde ne olduğunu, Kuzey Yarımküre'de 13 Ocak'ta hangi mevsimin yaşandığını hepimiz burada biliriz. Doğru cevabımız ne olacaktır? 2 ve 3 olacaktır. 16. soruya geçiyorum. Altı parmaklıysa mutasyon, bronzlaşmışsa modifikasyon, kas yapmışsa modifikasyon, Down sendromlu bireyler doğmuşsa mutasyon olarak adlandırılır. Dolayısıyla 1 ve 4'ü genlerin yapısının değiştiği yere, buraya, 2 ile 3'ü genlerin işleyişinin değiştiği yere yazmalıyım. Doğru cevabım ne olur? Adana olur. Şimdi periyodik sistem sorusu. Artık hepimiz bu periyodik sistem sorularında birinci periyoda çok dikkat etmemiz gerektiğini biliyoruz değil mi? Yani bize kesinlikle ya şurayı soracaklar ya burayı soracaklar ve böyle bir soru kesinlikle var. Ha, bunun aynısı değil, bu biraz zayıf olurdu. Ama yani neden olmasın? Yani bunun aynısı da sorulabilir. Belki sonuçta 20 soru soracaklar. Bunlardan 6 veya 5 tanesi çok seçici olacak. Geri kalan sorulardan bir tanesi de bunun aynısı olabilir. O yüzden dikkatle dinleyin. Şimdi aynı grupta bulunan L ve N elementlerinin son katmanındaki elektron sayısı eşittir. Ne diyorum bak, hep bize aynı şeyi yapacaklar. L dediğimiz şey helyum. Helyumun son katmanında 2 elektron var. Neonun son katmanında 8 elektron var. Aynı gruptalar hocam. İşte o yüzden helyum özeldi. Şimdi onu tekrar zikretmeyelim. Aykut Hoca'yla iftara doğru programı gibi oldu. Oo, daha yarım saat varmış. Neyse. Şimdi K ve M'ye bakıyorum. K ve M metalik özellik gösterir diyor. Değerli kardeşlerim, yalan. Çünkü hidrojenin ametal olduğunu böyle hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu da yanlıştı, bu da yanlış. L ve N'nin son katmanındaki elektron sayıları eşit değil. K ve M elementleri metal özellik göstermez. En azından M gösterir sadece. Aynı periyotta bulunan M ve N'nin aynı periyottalarsa katman sayıları eşittir. İkisinin de ikişer katmanı vardır. Doğru. Doğru cevabımız yalnız Bursa olur.
Şimdi 18. soru için bize demişler ki güneş ışınları güney yarımkürede bulunan yengeç dönencesi gitti. Güney yarımkürede yengeç dönencesi falan olmaz. Güney yarımkürede oğlak dönencesi olur. Ne diyorduk? Güneş ışınları kuzey yarımkürede daha fazla, güney yarımkürede ise daha az ısı enerjisi oluşturur demiş. Yani daha dik geldiği için doğru diyebiliriz. Güney yarımkürede en uzun gece yaşanır tabi. Nerede yaşanacak? Güney yarımküre. Çünkü burası kışı yaşıyor değerli kardeşlerim. Kışı yaşayan bölgede en uzun veya kış başlayan gün en uzun gece yaşanacaktır. Kuzey yarımkürede ilkbahar yok. İlkbahar, sonbahar mevsimlerini görmeyeceğiz burada. Doğru cevabımız Bursa oluyor. 19. soruda Barış ne yapmış bakayım. Kalın bir sünger. Taban alanları ve ağırlıkları farklı. O zaman aynı oranda mı azalmışlar, aynı oranda mı artmışlar ona bir bakalım. Öyle bir bilgi de yok. Yani taban alanları ve ağırlıkları farklı. Birkaç tane ağırlık var gözümüzün önünde. Şimdi buna göre çalışalım. Süngerlerin üzerine en büyük ağırlığı koyarak süngerin batma miktarını cetvelle ölçüyor diyor. Evet, fazla batacaktır. Süngerlerin üzerine en küçük ağırlığı koyarak süngerin batma miktarını cetvelle ölçüyor. Yani aynı olma ihtimali de var. Batma miktarının aynı olma ihtimali de var. Çünkü ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda azalmış olabilir. Cetvel sonuçlarıyla alakalı bir bilgi var mı? Yok. Çünkü şu an ben ağırlığı bilmiyorum. Ağırlık hangi oranda azalmış, yüzey alanı hangi oranda azalmış bilmiyorum. Dolayısıyla bununla alakalı pek bir yorum yapamam bu deneyle alakalı. Dolayısıyla Barış bu deneyden de kesin bir sonuca ulaşamaz. Bize demiş ki hidrojen iyonu açığa çıkıyorsa asit, hidroksil iyonu açığa çıkıyorsa baz demiş. Kabul. Tadı acı olan kim? Baz. Bu arada ne lazım bize? Dur, isim kullanalım. Barış Marış kullanalım. <clears throat> Ya da vazgeçtim, böyle yapacağım. Neymiş? Barış asitleri yazacakmış. Sevcan bazları yazacakmış. Hilal de ortak özellikleri yazacakmış. Kabul. O zaman buraya tadı acı olan baz yazacağız. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Ortak özellik. pH'i 7'den küçük olan asit. Kırmızıyı maviye çeviren baz. Metal ve mermere bir arkadaşımız da sormuştu. Metal ve mermere etki eden kimdi? Asit. Ondan sonra porselene ve cama etki eden kimdi?
İşte baz maddelerdi. Baz olan maddelerdi. Dolayısıyla bunu karıştırmayalım. Metal ve mermere asit. Turnusol kağıdına etki etmesi ortak özellik. Sulu çözeltileri kayganlık hissi veriyormuş baz. O zaman 1, 4, 7 baz. 1, 4 ve 7'nin baz olduğu sadece 1, 4 ve 7'nin sevcan olduğu sadece B şıkkı var. Doğru cevabımız Bursa dedik değerli kardeşlerim. Böylelikle bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Hayırlı iftarlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.